Arkadaşlar merhaba. Bugün sizlerle muzlu, kakaolu, fındıklı güzel bir kek yapacağız. Bunun için malzemelerimiz: 1 su bardağı sıvı yağımız var. 1 su bardağı toz şekerimiz var. Yarım su bardağı çiğ krema, 3 tane muzum var. Donmuş özellikle. Biraz çikolatalı fındıklı çikolatam var. Kakaom var. 2 paket kabartma tozu, 4 tane yumurta ve 2,5 su bardağı unum var. Ne yapıyoruz bugün? İlk önce şu parçalayıcı, meyve parçalayıcısı olarak kullanılan bu blenderda kek yapmayı göstereceğim size. Yumurtamızı ve toz şekerimizi. Arkadaşlar, yumurtamızı çırptık şekerle beraber. Şimdi buzlu halde muzlarımı atıyorum. Sıvı yağımı koyuyorum. Çiğ kremamı ilave ediyorum. 1-2 dakika daha çırpacağım. Daha sonra kakao, kabartma tozu ve unu kasemde tahta kaşıkla karıştırıp yağlanmış kek kalıbına döküp 160 santigrat derecede pişireceğim. Arkadaşlar, böyle bile yenebilecek bir lezzette.